Ne iyi ettin de geldin canım oğlum benim.
Müjdeli haberimi sona sakladım ama.
Aha, en sevdiğim kısım geldi. Metehan'dan al haberi. Ya yine kim hamile kaldı ya Metehan?
Kayhan ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında, ayıp.
Çocuk mu Leman Allah aşkına ya?
Benim gözümde hala çocuk. Aslan oğlum benim. Hayırdır inşallah. Müjdeli haber nedir oğlum?
Yeni bir işe başladım anneciğim.
Aa, babanın yanından ayrıldın mı yoksa?
Oğlum sakın ben kendi işimi kuracağım falan deme ha. Aman diyeyim bak. Ya hazır şirketin veliahtısın, öyle kal.
Ya yok be abi, öyle bir şey değil. Babamın yanından da ayrılmış değilim anne. Ya bir süredir şirkette mutlu değildim. Bir işe de yaradığım yoktu açıkçası. Ayak altında dolaşıp duruyordum öyle boş boş.
E ne güzel işte. Ya iki ayak altında dolaşıyorsun diye sana maaş veriyorlardı ya. Daha ne istiyorsun Metehan? Allah Allah. Piyango vurmuş oğlum sana, piyango.
Abi işte ben de öyle işlemiyor o durum, piyango falan.
Evet.
Mutlu değildim diyorum. Daha bir işe yarar hissetmek istiyorum. O yüzden ben de yeni otele transfer oldum.
Ha, otelin başına geçtin yani. Vallahi yakışır benim koçuma be.
Oh maşallah, benim oğluma da patron olmalar yakışır.
Otelin başına falan geçmedim. Zaten harika bir müdüremiz var. Ben konsiyerj olarak çalışacağım orada.
Necilik necilik? Kons mu? Ay tövbe estağfurullah, tövbe Kayhan. Bu şey Sevtap Hanım'ın bahsettiği şeyden olmasın yoksa?
Of Leman ya, Leman ya. Yani bir kelime öğrendin. Yani cümle içinde seçme algın anaokulu seviyesinde ya. Gerçekten inanamıyorum Leman sana ya. Allah Allah, konsiyerj diyor çocuk, konsiyerj. İş bu yani, iş.
Ne iş ben anlamadım, konşiyaj falan.
Hani konsiyerj, konsiyerj. Böyle insanlara bir yerleri tavsiye etmek gibi düşün. Tiyatrolar, sergiler vesaire yer ayırmak gibi düşün.
Ha.
Yani getir götür işi yani. Ha? Yani oldu mu sana şimdi bu Metehan Allah aşkına? Seninkisi ne biliyor musun? Attan inip eşeğe binmek gibi bir şey ya.
Abi Allah aşkına ya, at eşek falan. Madem turizm okuyacağım, işi mutfağından öğreneyim dedim ya. Tüm seviyeleri öğreneyim dedim. Fena mı?
Ah, benim oğlum şimdi milletin ayak işini mi yapacak ya?
Ya anne, Allah aşkına bu nasıl bir ön yargı ya? Ya ben sıkıldım, daha fazla anlatmayayım. Siz en iyisi ne yapın biliyor musunuz? Yarın gelin otele, beni işimin başında görün, kapansın konu.
Tamam geliriz oğlum, tabii geliriz.
Ha, geliriz, geliriz, geliriz.
Ye bak tatlından yememişsin.
Güzel olur, ne renk düşünüyorsun?
Bu hafta bir bakalım.
Günaydınlar, günaydınlar efendim.
Aa, hoş geldin, erkencisin.
Bayram yaklaşıyor. Yoğun olur dedim, erken geldim. Fena mı yaptım ya?
Ay çok iyi yaptın canım. <laughs>
Bugün bayağı yoğundu bu arada. Dükkan hiç boş kalmadı.
Aman maşallah de.
Hı.
Maşallah.
Otursana Metehan.
Oturayım. Ya bir şey diyeceğim. Siz 7/24 otelde böyle sıkılmıyor musunuz ya? Afakanlar basar insana.
Bir de siz de burada kalıyorsunuz bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Yani şimdilik diyelim çünkü ev bakmaya başladım.
Aa, hiç haberim yok benim.
Benim de yeni haberim oldu desem.
Ha, öyle mi diyorsun? Anladım.
Şifreli konuşmaya <laughs> başladıysanız ben kalkayım isterseniz. Kuş dili de var mı sizde? Var gibi sanki.
Yaşımız ortaya çıktı görüyor musun Işıl?
Hay Allah.
Ya. Ha, melekler beni bekler.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz canım.
Bay bay.
Metehan, ne yapacaksın bayramda? Ailenle mi olacaksın?
Bakacağız ama sanmıyorum ya. Biz bir dağıldık, bir karıştık.
Aman bütün aileler öyle bakma sen. Hem siz büyük bir ailesiniz. Ne güzel ya. Baban, amcan, yengen.
O da eski tadı kalmadı artık. İşten işe görüşüyorlar.
Aa, ben hiç öyle hissetmedim ya. Sanki böyle hep bir arada yaşıyormuşsunuz gibi bir enerjiniz var. Eski Türk filmlerindeki gibi. Neşeli günler kafası yani. <laughs>
Öyle, yani öyleydi aslında. Yengem hala korumaya çalışıyor orayı. Aile her şeydir yengem için. O sofra ne olursa olsun kurulacak. Herkes o sofrada nizami bir şekilde oturacak, kurallar var. Biz de yeni nesil olarak buna eşlik etmeye çalışıyoruz işte elimizden geldiğince.
Yani çok birleştiriciyse kızını niye sokağa attı?
İnan ona ben de şaşırdım. Ama ne bileyim, dediği olmadığından herhalde ben öyle yorumladım.
Her dediği oluyor muydu ki?
Ya yok, öyle dediğime bakma, lafın gelişi o. Kadının yüzü gülmedi aslında yani. Ama ne bileyim, şu son yaşadığımız olay mı artık bir yengemi sarstı? Rezil oldular ya orada. Yengem onu kafada büyütmüştür.
Ay ben de bu kafaları hiç anlamıyorum yani. Ya kızım birini sevdi ve mutlu. Al sar sarmala. Nedir bu yani ya?
İşte.
Kusura bakma canım. Ya ben de böyle merak ettiğim için soruyorum.
<laughs> Ya yok, merak edilmeyecek gibi değil bu arada. Hakkındır.
Kahve?
Yok, niyetliyim son günler.
Aa, teşekkür ederim.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Oğlum.
Oho, kimleri görüyorum annem, hoş geldin.
Hoş bulduk canım oğlum benim. Seni böyle işinin başında görmek ne güzel.
Artık böyle alışacaksın. Abi hoş geldin.
Maşallah.
Hoş bulduk. Bu ne şıklık Metehan'cığım ya.
Sen de öylesin. Bunlar ne abi?
Bunlar Kayhan abinden sana hayırlı olsun hediyesi.
Damat kiti.
Damat kiti ya. <laughs> Bak bu damat kitleri bir ikram edersin artık, bu hatırı sayılır müşterilerine değil mi Leman ha?
E tabii verir benim oğlum, verir.
Ha? Ya belki alan olur, ha? İsteyen olur. Onlara yönlendirirsin Metehan'cığım.
Tabii abi, orası bende, karışma sen.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hamdolsun, iyiyiz. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Metehan, ben çıkıyorum. Biraz işlerim var. Otel sende.
Tamamdır, gözünüz arkada kalmasın.
Okey, anlaştık. İyi günler size de.
İyi günler, iyi günler efendim.
İyi günler.
Ben de sizi oteli gezdireyim. Hadi bakalım.
Hadi gezdir bakalım oğlum.
Müsait miydin Defne?
Buyur.
Gelin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Selamlar, merhabalar.
Annemle Kayhan abi atölyeyi bir göstereyim dedim.
Merhaba güzel kızım, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Hamdolsun, iyiyiz biz de. Oğlum bunlar ne?
Ne bunlar anne?
Tövbe estağfurullah, tövbe. Put bunlar, günah bizde oğlum.
Ne günah?
E putlar kızım bizde günah. Allah'a şirk koşmak demek.
Nasıl yani?
Anne, anneciğim. Defne seramik sanatçısı öncelikle. Bunlar da put değil, melek figürlü seramikler. Bak bakayım puta benzer bir taraf var mı? Yok. Put falan karıştırma şimdi, rica ediyorum.
Azrail gibi düşün Leman.
Abi sen de yardımcı ol, kurban olayım. Ne yapıyorsun?
Yok oğlum, bunların olduğu yerde bereket olmaz. Bak güzel kızım, gerçek melekler küser dükkanına uğramazlar. Sen böyle başka bir şey yapsana. Ne bileyim çiçek yap, kelebek yap, güneş yap. Olmaz mı?
Anne, abi otelin diğer kısımlarını göstereyim size. Ha? Ne dersiniz? Kayhan abi.
Göster oğlum, göster, göster.
İyi madem göster.
Hadi anneciğim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bay bay.